Güncel bir konu olarak e, dershanelerin kapatılması konusunda ve devletin dershaneleri kapatmak istemesinden kaynaklı olarak bazı hoca efendilerin devlet görevlilerini Firavun'a benzetmesi ve illegal bir örgüt olarak devlet işlerine müdahale etmeye çağırması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yani o, o dershanelerin ne biz açtık ne de biz kapatıyoruz. Ne açmada katkımız var ne kapatılmasında şey var. Biz sadece şunu söyleriz. Bak mesela ben şahsen eğitim sisteminin A'dan Z'ye değişmesinden yanayım. Yani gençler ömürlerinin en verimli bölümünü okul sıralarında geçiriyorlar. Ondan sonra da çalıştır, çalıştırabilirsin. Halbuki bu sistem tamamen baştan sona değişmesi lazım. Yani ben bu sistemin A'dan Z'ye değişmesini, ilkokuldan üniversiteye kadar tamamen değişmesinden yanayım. Dolayısıyla burada deveye demişler hani deve demiş şey ne, ne yok neren, neden şeyin eğri boyun boyun eğri demişler deveye, nerem doğru ki <laughs> demiş. Şimdi dolayısıyla bu eğitim sisteminin bana göre doğru tarafı yok. Yani insanları boşuna uzun yıllar uğraştırıyorlar. Neticede öğrendiği bir okuma yazma oluyor, bir de birkaç tane kelime. Onu zaten okuma yazmayı öğretsen o hayatta onun daha iyisini öğrenirdi eğer iş, iş, iş sahasına girip de çalışsaydı, şey yapsaydı. Evet. Yani ben bu sistemin tamamının değişmesini istiyorum şahsen. Evet.